Evet, geçenlerde almış olduğum Fujica otuz, e, kırk watt üç bin dört yüz lümen ampulü taktım ve aydınlatması beğenmedim, geri iade verdim. Şimdi N on birden sipariş vermiş olduğum Osram marka otuz altı watt ampulümüz geldi Aras Kargo ile. Şimdi teslim aldım ve kutu açılışını yapacağım. Ve açıyorum. Evet. Jumbo Boy. Beyaz sipariş vermiştim. Bakalım beyaz mı? Bunun üç bin dört yüz lümen diyor. Pek inandırıcı değil ama bakalım. üç bin dört yüz lümen. Evet, arkasında korumalığı var. Şöyle çıkarttım. Osram Made in China diyor. otuz altı watt. Şöyle görünüyor mu? Evet, görünüyor. Şu an duyumuzda takılı Philips tasarruflu ampul var. yirmi üç watt. Bu yirmi üç watt olmasına rağmen geçen, geçen almış olduğum Fujica'dan daha iyi aydınlatması vardı. Gölge durumuna bakarak ikisinin aydınlatmasına baktım. Fazla bir fark yoktu. Onda yirmi üç watt olduğu halde bizim şu anki Philips ampulümüz Fujica'dan daha iyi aydınlatıyor. O da beyaz, bu da beyaz. Şimdi takacağım ve aydınlatmasını deneyeceğiz. Evet, duyumuzda takılı Philips ampulümüz bu. Yaklaşık dört seneye yakın kullandık. Hala da çalışır durumda, sağlam. yirmi üç watt, bin beş yüz kırk lümen. Şimdi Osram'ı taktım. Osram otuz altı watt ampulümüz bu şekilde. Gündüz vakti yaktığım halde bayağı bir ortalığı aydınlattı. Hava karardığında performansını göreceğiz. Evet, yakıyorum. Yaktım. Bayağı aydınlandı ortalık.